Birden fazla insanı belirli bir amaç doğrultusunda yönlendirmeniz gerekiyor. Ne yaparsınız? Ödüller vererek onları güdüleyebilirsiniz ya da olası cezaları anımsatarak amacın gerekliliğine ikna edip rıza göstermelerini sağlayabilirsiniz. Yönetim genel olarak bir işletmenin veya örgütün amaçlarını gerçekleştirmek için sahip olduğu üretim kaynaklarını etkili ve verimli olarak kullanılması süreci olarak tanımlanmaktadır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar yönetim süreci, planlama, örgütleme, yöneltme ve denetlemedir. Bu programı izledikten sonra yiyecek içecek işletmelerinde yönetim sürecinin aşamalarının neler olduğu, örgütleme fonksiyonunun yönetim süreci içindeki yerinin ne olduğu, yöneltme fonksiyonunun temel bileşenlerinin ve denetleme fonksiyonunun aşamalarının neler olduğu sorularına cevap bulabileceksiniz.
Yönetici, yapılmasından sorumlu tutulduğu işlerde işletmeyi etkili ve verimli bir biçimde amaçlarına ulaştırmakla görevli kişidir. Yöneticiler planlama ve karar vermeden uygulamaya doğru üst, orta ve alt yönetim kademelerini yönetmektedir. Yönetim sürecini gerçekleştiren yöneticilerin farklı işletme yapılarında ve işletmenin farklı düzeylerinde ortak bir amacı gerçekleştirmek üzere çalışmaları beklenmektedir. Farklı yönetim pozisyonlarında farklı roller üstlenen yöneticiler farklı türden problemleri çözmeye çalışmaktadır. Bir restoranda şef pozisyonunda çalışan kimseler günlük faaliyetlerin yürütülmesinden sorumlu, çalışanlarla birinci elden ilgilenen kimselerdir. Restoran müdürü, restoran şefinin amiri olarak orta dönemli planlardan sorumlu olarak işe alımlarda, örgütleme faaliyetlerinde yetki sahibidir. Yiyecek içecek müdürü ise her iki pozisyona amirlik eden ve zamanının büyük bölümünü örgütün geleceğine yönelik planlara ayıran bir yöneticidir. Yönetim süreci ve yöneticiler konusuna değindikten sonra şimdi de yönetim fonksiyonlarının ilki olan planlama ile konumuza devam edelim. Yönetim fonksiyonlarının ilki olan planlama, örgütsel amaçların yerine getirilmesi için hangi etkinliklerin nasıl yapılacağını belirleyen bir çerçevedir. Planlamanın amacı geleceğe yönelik olarak açık bir biçimde amaçların ve politikaların belirlenmesi ve amaçlara yönelik etkinliklerin saptanmasıdır. Planlama fonksiyonu geleceğe yöneliktir. Planlamada başarılması gerekenle bunun nasıl başarılabileceği göz önünde tutulmaktadır. Diğer bir deyişle planlama, geleceğe yönelik amaçların belirlenmesi ve bu amaçlara yönelik yapılacak etkinliklerin saptanmasıdır. Planlama fonksiyonunun çıktısı ise planlardır.
Planlamanın aşamaları altı adımdan oluşmaktadır. Birinci aşama durum analizlerinin yapılmasıdır. İkinci aşama alternatif amaç ve planların belirlenmesidir. Üçüncü aşama amaçların ve planların değerlendirilmesidir. Dördüncü aşama amaç ve plan seçimidir. Beşinci aşama uygulama aşamasıdır. Son aşama amaç ve planların değerlendirildiği aşamadır. Beşinci aşamada uygulamaya geçirilen planlar altıncı aşamada izleme ve değerlendirmeye tabi tutulur. Yönetim sürecinde yer alan fonksiyonlardan ikincisi örgütleme fonksiyonudur. Örgütleme fonksiyonu bir örgütün planlarını gerçekleştirmesi için gereken düzenlemelerin tümünü kapsamaktadır. Örgütleme faaliyetinin amacı, görev yapısı ve yetkili ilişkilerinin tasarlanması aracılığıyla örgütte koordinasyonun sağlanmasıdır. Bu nedenle tasarım ve yapı örgütleme fonksiyonunun iki temel kavramıdır. Örgütün yapısı bir örgütün anatomisini göstermektedir. Nasıl ki yaşayan organizmaların tümü belirli bir yapıya sahipse, bir örgütte değişik mevkilere, kural ve usullerle yetkilerin işleyişini gösteren bir iskelet sistemine sahiptir. İnsanların birlikte bir amaca yönelik olarak çalıştıkları örgütlerde tiyatro sahnesindeki gibi bazı rolleri bulunmaktadır. Örgütleme, yöneticilerin diğer kimselere belirli rolleri kabul etmelerine yönelik gerçekleştirdikleri düzenlemelerdir. Bu düzenlemeler işler arasında, insanlar arasında ve işlerle insanlar arasında yapılmaktadır. Örgütleme fonksiyonu özetle çalışanların yetenek ve motivasyonlarına uygun bir örgüt yapısı kurarak örgütsel amaçlara ulaşmayı sağlamaktadır. Bir işletmede örgütleme fonksiyonu, kaynakları etkili kullanmak için yapılan bir düzenlemedir. Örgütleme süreci genel olarak şu noktaları kapsamaktadır. Amaçların belirlenmesi, amaçlara yönelik olarak hangi işlerin yapılacağının belirlenmesi, işlevlerin saptanması, insan kaynakları ve fiziksel olanakların değerlendirilmesi, işlevlerin fiziksel olanakların ve insan kaynaklarının örgütsel bir yapı içinde gruplandırılması, belirli bir işi yapma sorumluluğunun saptanması ve bu işi yapmak için gerekli kararları verme ve eyleme geçme yetkisinin devredilmesi, işin başarılıp başarılmadığının belirlenmesi. Yöneltme fonksiyonu düğmeye basma ve işletmeyi amaçlara uygun olarak harekete geçirme aşamasıdır. Yönetim, genel anlamıyla başkaları aracılığıyla iş görme ya da ortak amaçlara yönelik olarak diğer insanları koordine etme olarak tanımlanmaktadır. Burada diğer insanlar ya da başkaları astlar, müşteriler, tedarikçiler, kurumlar ya da genel olarak halk olabilmektedir. Önemli olan yönetimin her zaman insanlarla ilgili olmasıdır. Başka bir söyleyişle diğer insanların içinde olmadığı işler yönetsel işler değil, teknik işlerdir. Yöneltme fonksiyonu yöneticiler açısından sorumlu oldukları kişileri harekete geçirecek iletişim ve motivasyon araçlarından yararlanmayı gerektirmektedir.
Bir görüşe göre etkili yöneticiler gerçek liderler olmak zorunda değildir. Pek çok üst düzey yönetici, orta kademe yönetici ve alt kademe yönetici gelişmiş liderlik özelliklerine sahip olmamalarına rağmen yöneltme fonksiyonunu yerine getirmektedir. Denetleme fonksiyonu yönetim sürecinde son aşamada yerine getirilen fonksiyondur. Bir yöneticinin gerçek sonuçların planlanan sonuçlara uyup uymadığını belirlemek için yerine getirdiği tüm yönetsel çabaları içermektedir. Ön kontrol, örgütte yararlanılan kaynakların nicelik ve nitelik açılarından hatalı kullanılmalarını engellemeye odaklanmaktadır. Söz gelimi bu kaynaklar içinde insan kaynağı, fiziksel ve bilişsel olarak verilen görevleri yerine getirilebilecek becerilere sahip olmalıdır. Malzemeler doğru yerde, ulaşılabilir ve yeterli miktarda olmalıdır. Buna ek olarak sermaye, uygun yerin ve araç gereçlerin alımını sağlayacak biçimde elde bulunmalıdır. Diğer finansal kaynaklar da doğru zamanda ve doğru miktarda hazırda tutulmalıdır. Eş zamanlı kontrol, yürütülmekte olan işlerin amaçlara yönelip yönelmediğini yansıtmaktadır. Yürümekte olan faaliyetlere yönelik standartlar, iş tanımlarıyla işletmenin kuruluşu sırasında oluşturulan politikalardan elde edilmektedir. Eş zamanlı kontrol genellikle yöneticilerin birincil görevleri arasında yer almaktadır. Dönüt kontrolleri elde edilen sonuçlara odaklanmaktadır. Bu kontrollerde kaynak sağlanma süreci ve günlük faaliyetlerin geliştirilmesine yönelik düzeltici eylemlere karar verilmektedir.
Yiyecek içecek işletmelerinde yönetim fonksiyonları planlama, örgütleme, yöneltme ve denetlemedir. Planlama, örgütün amaçlarının ve bu amaçlara ulaştıracak gerekli yol ve araçların belirlenmesi süreci olarak tanımlanabilir. Planlama işlevinde bilgi toplama, analiz yapma, varsayımların kurulması, tahmin ve öngörülerin yapılması, seçeneklerin belirlenmesi, karar verme gibi konular öne çıkmaktadır. Örgütleme, bir süreç olarak amaçlara uygun olarak işlerin gruplandırılması, bölüm ve departmanların kurulması, yetki ve sorumlulukların belirlenerek verimli çalışmaya uygun bir yapının oluşturulması ve koordinasyonun sağlanması olarak tanımlanmaktadır. Yürütme, planlanan ve örgütlenen yapının amaçlara yönelik olarak harekete geçirilmesi aşamasıdır. Denetleme, görülen işlerin amaçlara, konuların ölçütlere uygun olarak yapılıp yapılmadığını belirlemek ve gerektiğinde düzeltmeler yaparak işlerin amaç ve planlara uygun olarak yürütülmesini sağlamaya yönelik faaliyetlerin tümünü kapsamaktadır. Bu programda yiyecek içecek işletmelerinde yönetim sürecinin aşamalarının neler olduğu, örgütleme fonksiyonunun yönetim süreci içindeki yerinin ne olduğu, yöneltme fonksiyonunun temel bileşenlerinin ve denetleme fonksiyonunun aşamalarının neler olduğu sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Yiyecek İçecek Yönetimi ders kitabının ikinci ünitesinde yer almaktadır.